Kanalımıza hoş geldiniz. Yardım kapsam dışına çıktı ne demek? Yardım kapsam dışı sorusunu hakkında detaylı bilgiler. Yardım kapsam dışı sorunu olumsuz bir durum sergilememektedir. Çok soruluyor, kapsam dışı çıktı bu ne demek diye. Yardım kapsam dışına çıktı ne demek sorusu E-Devlet yardım başvuru sorgulama ekranında görüntülenmesi dolayısıyla araştırılıyor. Yardım kapsamı dışına çıktı ifadesi bin yüz T L pandemi sosyal destek ödemeleri kapsamında bazı vatandaşların karşısına çıkan uyanlardan birisi oldu. Sosyal yardım kapsam dışına çıktı uyarısı nedeniyle duruma anlam getirmeye çalışan vatandaşlar internet üzerinden bu konu hakkında bilgi edinmek üzere araştırmaları gerçekleştirmeye başladı. Peki yardım kapsamı dışına çıktı uyarısı neden veriliyor? Sosyal yardım kapsamı dışına çıktı ne demek? İşte o konu hakkında detaylar. Yardım kapsam dışına çıktı ifadesi başvuru yapan binlerce kişinin araştırdığı hususlar arasında yer alıyor. Sosyal yardım kapsam dışına çıktı ve yardım kapsam dışına çıktı ifadeleri bin yüz T L pandemi sosyal destek başvurusu kapsamında önem arz ediyor. Müracaatlarını tamamlayan kişilerin karşısına çıkan bu ifade kişinin yardım alabilme durumunu nitelendiriyor. Peki yardım kapsamı dışına çıktı ve sosyal yardım kapsamı dışına çıktı ne demek? İşte yardım kapsamı dışına çıktı ve kapsam dışı arasındaki fark arasındaki detaylar. Yardım kapsamı dışına çıktı şu demek, bu ifadenin değerlendirme sürecinin tamamlanması ve ödemenin kesinleşmesi dolayısıyla vatandaşların karşısına çıktığı ifade ediliyor. Kapsam dışı ne demek? Kapsam dışı ibaresi ise beyan edilen bilgilerin program çerçevesiyle uyuşmaması dolayısıyla red cevabı olarak ifade edilmektedir. Dolayısıyla kişinin ücretten faydalanamayacağı anlamına gelmektedir. iki milyonu aşkın aileye ödeme yapılacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, bir önceki sosyal destek programımızın başvurularına E-Devlet üzerinden almıştık. Daha önce E-Devlet üzerinden başvurmuş ve ihtiyaç sahibi olduğu S Y D V'lilerimizin tarafından tespit edilmiş ve iki milyonu aşkın haneye hane başı bin yüz lira tutarında tam kapanma sosyal yardım programı ödemesi gerçekleştireceğiz ifadelerini kullandım. Evet. Bu şekilde e, inşallah açıklık getirmişizdir diye umuyoruz. E, kapsam dışıyla demek ki iki ifade çıkıyor orada. Yardım kapsam dışına çıktı ve yardım kapsam dışı iki ifade oluyor ve bunların da cevapları bu şekilde.